www.nazillipost.com. Tarafsız haberin doğru adresi.
Koyun mu? Burada koyunun ne işi var camide?
İşte namaz kılıyor.
Tavanlar mavanlar ne hale gelmiş. Yazık, adam yapmış buraya. Kültür mirası bu ya.
Yine bunu bak açıktan. Minare sellat.
Öyle mi?
Bu merdivenler ben içinde yakaladım ya. Hatta dedim, oğlum dedim, burada yıllarca millet burada namaz kıldı. Boş, boş olsun dedim. Bir zaman Demirci Efendi torunu da malzeme koydu buraya. O evi yapak. Bak. Eski yazılarından var.
Cami çalışıyor, camide bir şey yoktu ki ya. Ben 67, 68'de gittim burada.
Cami çalışma mı? Bu cami, başka cami yok evveli. 220 hanelik bir köyün camisiydi bu. Bayram namazları buru dolar, buru dolar. Üç Dualar Köyü'nde, mahallesinde Mehmet Canlı. 1949 doğumluyum. Çok eski, ben yapılışını hatırlamıyorum, bilmiyorum. Osmanlı zamanında yapılmış bir cami. Camimiz minaresi Demirci Mehmet Efe'nin hanımı tarafından yaptırıldı. Yani o camimiz esas minaresizdi. Osmanlı devrindeki bir cami. Minaresi sonradan Demirci Mehmet Efe'nin hanımı Ayşe Hanım tarafından yaptırıldı 1956 yıllarında. Camimiz sonunda köyün azınlığı düştüğünden aşağıya da bir mescit yapıldı. Burası köyüne durumun düştü. İmamlar atanmadı. Camimizin lojmanı yok. Bilhassa imamlar lojman yok diye gelmek istemiyor. Camimiz köyüne durumu düştü. Çevredeki bazı vatandaşlar evveliyatını bilmediği için içine koyun falan hapislediler, kapattılar. Bunu biz karşı çıktık. Kendimiz buraları temizledik yeniden. Fakat camimiz zaten üstü de belli, yıkılacak durumda. Daha önce yoz kiremitli bir camiydi bu. Benim amcam olan Hüseyin Canlı zamanında Marseliz'i kiremidi lendirdi. Yeniden çatısı yenilendi ama şu anda yine göçüyor çatı. Burada müezzinlik yaptım çok.
Kaç yıl?
Gençliğimde. İmamların arkasında burada parayla imam tutuyorduk. Ramazan aylarında köylü parasını vererek hoca getiriyorlardı Ramazan boyunca. Biz de o hocanın arkasında çok müezzinlik yaptım ben. Gençlik yıllarımda, ben ilkokuldan sonra. Duyuşuma göre Demirci Mehmet Efe'nin kayınpederi varmış.
Buraya esas buranın adı Hasan Camisi. Hasan Hüseyin diye biriymiş herhalde o adam. Hasan diye verir Türk dilinde, köy dilinde Hasan Camisi derler buraya esas. Ama köyümüzün en eski camisi. Rahat daha fazla Osmanlı zamanından başka cami yok burada. Bu köy kurulduğunda bir yukarıda bir yol cami yapılmış. O yıkılı. Ondan sonra hep burası yani. Bizim tek camimiz vardı bura. 220 haneydi benim çocukluğumda bizim bu köyümüz. Şu anda belki 30-40 hanelik bir mahalle ama zamanda 220 hanelik kalabalık, Pirli Bey'i geçkin bir nüfusu olan bir köy. Burası şimdi vakıfları değil herhalde. Kültür Bakanlığı, duyduğuma göre Kültür Bakanlığı buraya otoban geçecekti buradan. Geri çektirdiler plana biraz. Buraya bıraktırdılar. Otoban planı içinde kaldıydı. Şimdi buraya Kültür Bakanlığı o zaman buraya demiş alamazsınız. Bu bir tarihi bir eser burası. Eski yapı diye Kültür Bakanlığı buraya el koymuş. Duyuşum böyle. Yetkililerden valla Yunanistan'daki camiler dahi imam var. Ben yetkililerden buraya bir imam atanmasına, bilhassa bu Reis Cumhur'u sesleniyorum. Dindarlığından eminim. Yurt dışındaki camileri dahi ayağa kaldırıyor, imam atıyor. Bugün Hristiyanların, Ermenilerin mabetlerini ayağa kaldırıyor. Kiliseleri canlandırıyor. Ama bizim camimiz bitmiş durumda. Biz camisiziz. Müslüman memleketinde hoparlörle ezan okunuyor buradan, Nazilli'den buraya. İmam yok. Hoparlörle namaz kılınmıyor şu anda. Başka camimiz yok. Bir mescit, bir bura var ama imam yok. İmam yok. Nazilli'den bizim vakit ezanlar okunuyor. Biz namazlarımızı evlerimizde kılıyoruz. Hani bir imamımız yok, bir camimiz yok şu durumda. Camimizin biz aynı eski durumda ayağa kaldırılmasını, restore edilmesini istiyoruz. Ya bu camide neler namaz kıldı ya. Önü demir, arkası çelik lafı onun lafı yani. Buraya yabancı askerler gelince bu Demirci Efe nasıl bir adam deyince, oğlum demircinin arka önü demir, arkası çelik demiş. Hatta demişler biz buradan gidelim, çelikten demirden adamı kurşunmuş dermiş. Adam Hacı Efendi Hoca, tarihi geçmiş bir hoca. Zamanda o derede de cami varmış. Orada da çok yok. Mezarı, Mezarı orada şimdi.
O mezarla mı oluyor? Baba.
Dedim, Rabi Nene'nin babası.
Zamanını bulmuş. Onların babaları yani bu Hacı Efendi Hoca. Bu adam zamanında hasta delirmiş kızı Kuyucak'tan eğdiyor. Burada. Bunu yapan ya bunlar yaptı. Bu kapı hindarecen bulunmadı nerede? İşte yazıklar. He? Bir gır kokoreç çıkmış işte. Bilen yok şu anda burada. Hemen hemen öyle çok daha işi olsa Osmanlı zamanında bu caminin yapılışı, Osmanlı dönemi. Cephenin avluyu su geçiyordu yandan. Bir de evinin önünde vardı. Yeni Çeşme diye. Çeşme burası Demirci Efe tarafından indiriliyor. 1948 yıllarında arkasındaki su deposu su dolunca orası kapatılınca depoyu dolu. Depodan Demirci Mehmet Efe'nin evini geçiyor. Çeşme orada da var. Ekmek fırınları falan var evinin önünde. Deve damları, at damları, eğitim yerleri. Orada duvar içindeydi bu öyle. Büyük duvarlarda da her köşelerde mazgal delikli yani. Dikdörtgen delikli nöbetçi kulübeleri var hep duvarlarda. Orası bir askeri karargah gibiydi yani. Bu dağdan tarafa, Demirci Mehmet Efe'nin dağdan tarafa, o zaman buralarda hiç balkonlu ev yok, balkonu var. Demirci yukarıdan dürbünlü baktığı zaman evine, köy sakinse hanımı beyaz çarşaf seriyormuş tele. O oradan bakınca dürbünle beyaz çarşaf varsa köy sakin, bir şey yok. Gerekirse buraya inip geliyorlarmış eve zeybekle. Ama kırmızı çarşaf astığı zaman burada bir tehlike var olduğunu bildiriyormuş. İşaretleri buymuş hanımıyla.